Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilgi Sarmal Yayınları Kimya Yazarı Semih Balmuk. Bugün sizlerle beraber 21 günde TYT Kimya kampımızın 7. gün 3. ders videosuyla fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsedeceğiz. Hazırsanız minicik bir analiz yapalım. Sonrasında ders içeriğiyle konu anlatımımıza başlayalım. ÖSYM çıkmış soruların son 7 yılını analiz ettiğimde buraya dair herhangi bir soru bulamadım arkadaşlar. Buradan son 7 yılda soru gelmemiş ama gelmez demeyeceğiz. Yine biz üstünden göstereceğiz. Fiziksel ve kimyasal değişimler kolaydır diyelim. Hemen ders içeriğimize bakalım. 7. gün 3. ders başlığımızda fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsedeceğiz. Fiziksel değişim nedir? Kimyasal değişim nedir? Ortaokullarda daha çok karşımıza çıkan ifadelerin şöyle üzerinden geçerek bir pekiştirme yapmış olacağız. Sonrasında toplamda 6 tane sorumuz var ve ne yapacağız artık? Kimyasal türler arası etkileşimler ünitesini bitirmiş olacağız ve dijital destek testimize geçeceğiz. Hazırsanız kısa bir konu anlatımı yapalım. İlk başlığımızda fiziksel değişimlerden bahsedeceğiz. Yani maddenin dış görüntüsüne bakacağız ve bu özelliklere fiziksel, şöyle bir yazalım, özellikler diyeceğiz. Özellikler. Ben de sizlerle beraber yazayım. Yoğunluk, erime noktası, kaynama noktası, sertlik, fiziksel hal gibi özellikler fiziksel özelliklerin detaylarında olacak. Maddenin kimlik özelliği değişmeden, bu çok önemlidir arkadaşlar. İçinde herhangi bir değişiklik yok. Yani elektron alışverişi gibi bir ifadeden bahsetmiyoruz. Sadece dış görüntüsünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim diyoruz. Zaten basit bir şekilde baktığımızda da biz bunu görüyoruz. Fiziksel değişim. Örneğin gelirim sakalımı kestirmişimdir, saçımı kestirmişimdir. Basitçesi yani dış görüntüde bir değişiklik vardır. Fiziksel değişimler gerçekleşirken zayıf etkileşimler kopar. Güçlü olan kimdi? Kimyasal bağlanmalardan bahsederken zayıf olana vah garibim demiştik. Fiziksel bağlanmalardan, etkileşimlerden bahsettik. Hal değişimleri, erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme, kırağılaşma gibi olaylar, kırılma, parçalanma, yırtılma gibi olaylar fiziksel değişimlerdir. Tuzun ve şekerin suda çözünmesi çok önemli noktalardan birisidir. Fiziksel olurken bazı gazların suda çözünmesi kimyasal olarak karşımıza çıkacak. Metal ve alaşımların ısı ve elektriği iletmesi fiziksel değişimdir. Bu çok önemli noktalardan birisidir. Yani siz örneğin bu bir metal aksam, metal bir kablo olduğunu düşünün. Buradan elektriği verdiğinizde bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, yani ucuca vere vere iletiyor. Buna fiziksel iletim. Isı ve elektriğin böyle iletilmesine fiziksel deniyor. Yani siz gelip örneğin ışığınızı buradan açtığınızda ampulün orada yanması, buradan hemen kablodan yukarıya gidip oradaki iletime fiziksel iletim, yani fiziksel değişim diyeceğiz. O yüzden burası önemlidir. Metallerin elektriği iletmesine fiziksel, ama biz tuzlu su yapacağız.
Oraya elektriği verdiğimizde orada kimyasal olacak. Şimdi ikinci başlığımıza geçelim. Eğer bir maddenin iç yapısında değişiklik varsa bunlara kimyasal özellik denir. Yani bu da bir kimyasal değişimdir. Şöyle yazalım. İç yapısındaki değişikliklere kimyasal özellikler denir. Hocam nelerdir? Örneğin yanıcılık, yakıcılık, tepkimelere olan yatkınlık yani tepkimeye girme isteği ve isteksizliği, asitlik, bazlık gibi özellikler kimyasal yani iç yapısına ait olan özelliklerdir. Maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlere o zaman biz ne diyeceğiz? Hocam kimyasal, şöyle yazalım, değişim diyeceğiz. Şöyle yazalım. Devamında ise kimyasal değişimlerde maddenin fiziksel özellikleri de değişir. Yani ben şuna benzetiyorum. Örneğin saçınızı kestirirseniz sadece dış görünüşünüzde bir değişiklik olur. Ama hastalanırsanız, mideniz bozulursa iç yapınız değişir. Aynı zamanda bu yüzünüze de yansır. Derler ki sen hasta mısın ya? Yüzünde bir değişiklik var. Yüzün biraz solgun gözüküyor. Acaba su falan içmedin mi? Bu arada hatırlamışken su içebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi demek ki maddenin kimyası bozulursa yüzüne de yani fizikseline de yansıyabiliyormuş. Kimyasal değişimlerde maddelerdeki hem zayıf hem de güçlü bağlar kopar. Zaten kimyasal güçlü bağlardı. Bunu kopardığın zaman artık zayıf etkileşimler hayli hayli kopacaktır arkadaşlar. Burası da doğru. Kimyasal değişimlerde gaz çıkışı, renk değişimi, çökelek yani katının oluşumu. Bazılarınız şey diyebilir. Hocam çökelek peynir değil mi ya? Ne alaka, peynir mi çıkıyor? Hayır. Şimdi süt kesildiği zaman altta bir çökelek katı oluşur. Buna biz çökelek peyniri deriz. Yani çökelek kimyada da katı malzeme olarak karşımıza çıkar. Tekrar edelim. Gaz çıkışı, renk değişimi, çökelek oluşumu gibi ifadeler olabilir diyor. Yanma, paslanma, küflenme, çürüme, ekşime, mayalanma, nötrleşme, nötralleşme reaksiyonları, elektroliz, fotosentez, sindirim gibi olaylar, bunların hepsi kimyasal reaksiyondur. Hocam tuzlu suyun elektriği iletmesi, bak demin söylemiştik. Eğer bir metale ya da alaşıma iletiyorsanız bir bayrak yarışına benzetiyorum. O ona veriyor, o da ona veriyor, o da ona. Yani fiziksel böyle koşuyorlar, elektriği iletiyorlar. Ama sen elektriği verdin örneğin tuzlu suya. Ben şimdi nereye veriyorum? Tuzlu suya veriyorum. Bunun içindeki iyonlar iletiyor. Yani tuzlu su başlı başına iletmiyor. Hatta burada bir 12. sınıfta göstereceğiz. Yükseltgenme, indirgenme, redoks diye bir tepkime gerçekleşiyor. Biz bunun sayesinde örneğin pilleri oluşturuyoruz ya da tam tersi elektroliz sistemini oluşturuyoruz. Orada bir yükseltgenme, indirgenme yani redoks yani kimyasal reaksiyon diyoruz. Burası 12'ye ait ama sen şunu bileceksin.
Tuzlu suyun elektriği iletmesi hocam orada kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor diyeceksin ve konuyu tamamladık. Artık örneklere geçebiliriz. Bu konuyu yaparken en önemli noktalardan birisi örnekleri iyi bilmemizdir arkadaşlar. Bunları bulduğumuz takdirde bu konuyu rahat bir şekilde yapabiliriz. Ben şimdi bazı örneklerden burada bahsedeceğim. Bazı örnekleri de aklınıza takılan örnekler olacaktır çünkü açıklamaları bırakacağım. Kesinlikle videoyu izleyen arkadaşlar açıklamalardaki örnekleri bir kere bir okusunlar. Akıllarında kesinlikle kalacaktır arkadaşlar. Bir numarada kömürün yanmasından bahsetmiş. Kömür yandığı zaman artık bir daha yanamaz. Kimyası bozulur. Hatta ne diyoruz? Karbon elementi kömür oksijenle yakıldığı zaman karbondioksit gazına dönüşür. İyi yanarsa, kötü yanarsa da daha önce de videomuzda söylemiştik. Karbon monoksit gazına dönüşüyor. Bir reaksiyon yazdım buraya. Yani kimyasal bir olay. Camın kırılması fiziksel bir durumdur. Alırsın camı, bir tane yumruk atarsın, cam paramparça olur. Hocam bazen şöyle diyorlar. Geriye dönebiliyorsa fiziksel, geriye dönmüyorsa kimyasal. Ben çok böyle düşünmenizi istemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bazen aklınıza şöyle geliyor. Hocam cam kırıldı, bir daha geri dönmez ki. Tamam, geri dönmez de yukarıda kırılmadan önceki camla aşağıdaki cam arasında bir fark var mı? Aynısı. Dolayısıyla fiziksel bir durum. Ama geri dönmüyor diye düşününce bazen kimyasal işaretliyorsunuz. O yüzden böyle bir ifadeyi ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Aklınızda böyle kalmasın. Tuzun suda çözünmesi. Ben tuzu suya atıyorum. Kendi kendine çözünüyor. Bu olay şöyle bir karıştırıyorum hatta fiziksel bir durumda karşıma geliyor. Tuzlu suyun elektriği iletmesi, bu kimyasaldır. Buna çok dikkat edeceğiz. Hava yastığının şişmesi. Hocam orada bir reaksiyon gerçekleşiyor. Yani sodyum azit dediğimiz bizim bir NaN3 dediğimiz bir ifademiz var. Sodyum azit. Bu ifademiz iki tane sodyuma, hatta başına da 2 yazalım. Devamında da N2 gazına dönüşüyor. Bunun da başına 3 yazalım. 3 kere 2 6 denkleşmiş olsun. İşte hava yastığı arabayı çarptığın an birdenbire patlıyor. Çok hızlı bir kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor. Sodyum azit fitilleniyor. Hemen sonrasında sodyum ve azot gazına dönüşüyor. Azot havada bulunan bir gazdır. Yani doğanın, atmosferin %78'i nedir? Azottur. O yüzden herhangi bir zararı bize yoktur. Ama sodyum suyla temas anında patlamaya sebebiyet verebilir. Havada nemli olduğu için birdenbire yanabilir, patlayabilir. Ama hocam riskli değil mi yani hava yastığı? Bu patlamasın diye içerisine arkadaşlar potasyum nitratla falan bunu nötrleme yapıyorlar. O yüzden patladığı gibi nitrat onu tepkimeye sokarak ortamdan silinmesini sağlıyor. Yani bir sürü reaksiyon anlattım burada, kimyasal oluyor. Metal ve alaşımların ısı ve elektriği iletmesi. Bak buna dikkat edeceksin. Bu iki örnek özel örnektir, hep sorulur. Yani metalin, alaşımların elektriği iletmesi fizikselken devamlı tuzlu suyun elektriği iletmesi kimyasal. Bu çıkacaktır.
Beton harcının sertleşmesi. Ne diyorlar? Betonun donması. Sen şimdi orada donmayı görünce hocam erime, donma, kaynama bunlar fiziksel özellik değil mi diyorsun? Yanlış. Beton harcının sertleşmesi arkadaşlar kimyasal bir olaydır. Bunun tepkimesi çok uzun olduğu için yazmayacağım ama açıklamalarda o da var arkadaşlar. Gidip bakabilirsin. Birçok tepkime sonucunda, yani reaksiyon sonucunda bu gerçekleşiyor. Aslında o basit bir şekilde suyun donması gibi bir şey değil arkadaşlar diyeceğiz. Ham petrolün ayrıştırılması. Burada ne yapıyorlar? Rafinasyon yapıyorlar. Isıtıyorlar. Yavaş yavaş ısındıkça bazı maddeler içerisinden ayrılıyor ve onları topluyorlar. Bu bir fiziksel durumdur diyelim. Birlikte çözelim. Aşağıdaki olaylardan hangisi kimyasal değişmedir? A şıkkında havadan oksijen gazı elde edilmesi. Hocam bununla ilgili bir deyimimiz var. Hani şöyle derler ya. İnsanlara bak ya, havadan para kazanıyorlar kardeş. Böyle işi bulacaksın da bedavadan yapacaksın. Havadan para kazanacaksın diyorlar ya. Gerçek anlamda havadan para kazanılır arkadaşlar. Normal dışarıdaki havayı geliyorlar vakumla çekiyorlar. Sonrasında ise soğutuyorlar. Ve yavaş yavaş ısıttıkları zaman havanın içerisinde dediğim gibi %78 oranında azot gazı var. %21 oranında baktığımızda ise oksijen gazı var. Yani 78, 21 daha toplarsan %99 elde ettin. %1 de diğer gazlardan bulunuyor. Hocam bunu soğutuyorlar. Sonra yavaş yavaş ısıtıyorlar. İlk olarak ayrılan gazı çekiyorlar. Biraz daha ısıtıyorlar. Örneğin oksijeni çekiyorlar. Biraz daha ısıtıyorlar. Diğer gazları çekiyorlar. Yani hocam bunu soğutup ısıttıkları için fiziksel bir olay diyeceğiz. Havadan oksijen gazı, adamlar havadan gerçekten para kazanıyorlar arkadaşlar. Yoğurttan ayran. Hocam geliyorsun yoğurdu alıyorsun, içerisine su ilavesini yapıyorsun. Karıştırıyorsun, ne oldu, al sana ayran. Dolayısıyla fiziksel bir olaydır bu. Kimyasal bir değişim değildir. Sütten peynir. Hocam süt başka bir şey, peynir başka bir şey. O yüzden bu olay nedir? Kimyasaldır hocam diyeceğiz. Bakırın elektriği iletmesi. Metal veya alaşımın elektriği iletmesi fiziksel dedim. Tuzlu suyun elektriği iletmesi kimyasaldı. Suyun donması dediğim maddenin sadece hal değiştirdiğini söyleyeceğiz. C yapacağız. Sıra sende. Aşağıdaki olaylardan hangisinde sadece fiziksel değişme meydana gelmiştir? Bakalım. Hocam kömür yanmış. Artık kömür bitti arkadaşlar. Ne oldu? Kimyasal reaksiyon. Hava yastığının şişmesi, yani hava yastığının patlaması kimyasal bir reaksiyon. Yukarıda bir sürü reaksiyon bahsettim sana. Demirin paslanması. Hocam bazen bana şöyle sorular geliyor. Hocam demir paslandığında pas çözücü var. Biz bunu kullanarak ne yapıyoruz? Orayı temizliyoruz. Hocam bu bir fiziksel değil mi? Yani kirleniyor, temizliyoruz ve gidiyor. Hayır, öyle olmuyor. Bakın şimdi normal demiriniz böyleyken paslandığı zaman ne oluyor? Örneğin bunun alt kısmına doğru pas çözünüyor. Böyle aşağıya doğru gidiyor. Yani metalinize zarar vermiş oluyor arkadaşlar. Sonrasında sen geliyorsun, pas çözücü uyguluyorsun. Bu metal ne oluyor biliyor musun? Aynı bu şekilde kalıyor. Yani orada aslında bir oyuk oluyor. Sen bunu fark etmiyorsun. Günümüzde şöyle olabilir. Mesela arabalarda falan kaza yaptığınız zaman boya onu aslında koruyor. Eğer boya oradan kalkarsa metalin orada paslandığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bazı yerlerde böyle delik delik oluyor arabalar. Oralardan çıtırt diye kırılabiliyor.
Hatta Doğan, Şahin, Serçe gibi arabalarda vardır. Özellikle cam kenarlarında böyle su tutan yerlerinde yani oralardan hava almıştır, paslanmıştır. Oradaki boyayı da atmıştır hatta. Boya kusmuş derler bu noktalarda. Yani demir paslandığında ne yapacaksın? Oradaki metali zımparalayacaksın, temizleyeceksin ve devamında orayı bir keseceksin. Yani atacaksın, yeni bir metalle üstünü koyacaksın. Çünkü demir paslandığında artık o metal gitmiştir diyebiliriz. Hocam buğdaydan un eldesi dediğinde eskilerde şey vardı ya, değirmenler vardı. Ekrana görselini getiririm. Bu değirmenler ne yapıyordu? İçinde bir taş vardı. Böyle döne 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 buğdayı fiziksel bir şekilde yani eziyormuş gibi yapıyordu ve birleştiriyordu. Günümüzde bu değirmenlerden ben çok göremiyorum. İzmir'de falan vardı ama onlar böyle un değirmeni değildir herhalde diye düşünüyorum. Günümüzde nerede var biliyor musun? Mutfakta şeyler var ya. Şimdi kaya tuzunu alıp böyle kırç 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 çevirip tuz döküyorsun ya, o değirmen işte eze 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 onu küçültüyor. Veya karabiberde var. Şöyle çeviriyorsun, çeviriyorsun, moda olmuş. Gerçi ben onlara da çok güvenmiyorum bu arada arkadaşlar. Yani fabrikasyon da aslında iyi değil de orada en azından bir temizleme yapıyorlardır diye düşünüyorum. Şimdi orada tohum tohum karabiberi koyuyor ya. O yıkanıyor mu, yıkanmıyor mu, nemlendirmesine bakılmış mı? Direkt böyle topraktan alıp pisliğiyle mi acaba içine eklendi? Onu bilmediğim için ben ona çok <laughs> güvenmiyorum bu arada. En iyisi gene böyle toz halinde almaktır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Tohumun çimlenmesi, fotosentez, solunum, yanma gibi olayların hepsi kimyasal da hocam diyelim. Denizli'yi yaptım, birlikte çözelim. Bazı olaylardaki fiziksel ve kimyasal değişimler verilmiş. Buna göre hangi olayın değişim türü yanlış işaretlenmiştir? Bir numara önemli özelliklerden birisi, çünkü öğrencilerimiz karıştırır. Hocam gökkuşağının oluşması ışığın kırılmasıyla alakalıdır. Dolayısıyla bu olay fizikseldir. Eskilerden yani çocukken ne güzel şey diyorlardı. Gökkuşağının altından geçersen bütün hayallerin kabul olur. O kadar geçtik hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ya da gökkuşağının ucunda bir altın sandık var. Zengin olursunuz gidersiniz diye. Çocukken gidiyorduk gidiyorduk bulmaya <laughs> çalışıyorduk. İlginç bir olaydı. Arkadaşlar basit bir ışığın kırılması fiziksel bir olaymış. Gel gelelim bunu ileride öğrendik. Neyse. Karbondioksit gazının suda çözünmesi. Bakın bu bir kimyasal reaksiyondur. Karbondioksit gazını alıp suya atarsanız burada H2CO3 dediğimiz karbonik asit, yani kolanın içinde, gazlı içeceklerin içinde olan asidi elde edersiniz. Tabii bunu zorla içine katmanız lazım. Basınç altında olur. Bu bir kimyasal reaksiyondur. İyot katısının süblimleşmesi. Hocam katıdan gaza süblimleşme denir. Bir sonraki maddenin halleri ünitesinde anlatacağız. Fiziksel bir olaydır. Şeker pancarından şeker eldesi. Hocam fiziksel bir olaydır. Şeker pancarını alır, temizler, bir yıkarsın, sonra ocağa koyarsın, suyun altında benmari usulü gibi de düşünebilirsin ama genel olarak suya temas etmesi lazım burada. Ne yapacaktır? Su ona değdikçe içindeki şeker suda çözünecektir. Sen bunu fiziksel bir yöntem olarak toplayacaksın. O yüzden yanlış. Mumun erimesi, donması gibi olaylar zaten biliyoruz ki fiziksel. Mumun yanması kimyasaldır. Mumun erimesi fiziksel bir olaydır diyeceğiz.
Bursa olacak. Devam edeceğiz. Yukarıda verilen denklemlerden hangilerinde sadece fiziksel değişim meydana gelmiştir? Bir numaraya baktım. Magnezyum klorür aslında magnezyum artı 2 ve 2 klorura parçalanmış ama parantez içine ne yazıyor? Hocam tuzu suya atmışlar. Hocam bu tuz muydu? NaCl değil ama arkadaşlar İyonik bağlı bileşiklere biz genel olarak tuz diyoruz. Dolayısıyla magnezyum klorür de bir tuzdur. Suya atıldığı zaman ne olmuş? Tuzun suda çözünmesi fiziksel bir olaydı. Dolayısıyla sadece fiziksel olay bir numarada vardır diyeceğiz. Hocam kalsiyum oksit ne demiştik? İçinde O var. Sönmemiş. Bu alev alev yanıyor hocam demiştik. Bunu ne yapmışlar arkadaşlar? Birbirinden ayırmışlar. Burada bariz bir şekilde kimyasal reaksiyon var. SO3 gazı kükürt trioksit diye adlandıralım. Okumasını da yapalım. Bir yandan da pekiştirelim. Kükürt trioksit gazımız ne yapmış? Suyla tepkimeye girdiğinde dikkat ediyorsanız sülfürik asit yani zaç yağı dediğimiz akü asidini ortaya çıkarmış arkadaşlar. O yüzden hocam burada da bir kimyasal reaksiyon, sadece yalnız bir Adana diyeceğiz. Devam edeceğiz. Yukarıda verilen değişimlere fiziksele F, kimyasala K yazdığında hangi seçeneğe ulaşırız demiş. Hemen başladım. Kireç taşından hocam kalsiyum karbonat bizim için neydi? Kireç taşıydı. Sönmemiş kireç eldesi. Bunu ne yapıyorlar? Isıtıyorlar. Isıttıkları zaman alev alev yanıyor. Sönmemiş kireç elde ediyorlar. Aynı zamanda yanında da karbondioksit gazı çıkıyor. Hocam denklemi öğrenelim mi, ezberleyelim mi? Hayır, bu konu için burası ne? Kimyasal bir reaksiyondur. Sadece kireç taşından sönmemiş kireç çıkmış bir sorudur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sönmemiş kirece yani kalsiyum okside demiş ki su eklersen ekle. Basit bir şekilde bulunuyor zaten. Bunun üzerine su döktüğün zaman alev alev yanıyordu. Ne yapacak? Sönecek bu kirecimiz. O zaman da kalsiyum hidroksit elde edilmiş olacak. Bak dikkat ediyorsan ne oldu? 2 hidrojen, 2 hidrojen, 1, 2 oksijen, 2 tane oksijen, bir kalsiyum, bir tane de kalsiyum. Yani bunun denkleştirilmesini ileride mol kavramında da göreceğiz. Şimdiden de göz aşinalığı olsun. Hocam yaptıklarının hepsine kimyasal reaksiyon yazdım. Şimdi çaya limon sıkıldığı zaman biliyorsunuz ki arkadaşlar çayın rengini açıyor. Dolayısıyla çayın içinde tanen denen bir maddemiz var. Bu bazik bir madde. Limon asidik bir madde olduğu için baz asit tepkimeye giriyor. Nötralleşme tepkimeleri kimyasal reaksiyonla karşımıza çıkıyor. Hocam yaprağın sararması, kararması, çürümesi gibi olaylar ne diyeceğiz? Burada kimyasal olarak karşımıza çıkacak. O yaprak artık gitti arkadaşlar. Şöyle baktım hepsi K, K, K geldi diyelim. Ne yapalım? Artık ödevlendirme ekranımıza geçelim. 7. gün 3. dersimizi bitirerek kimyasal türler arası etkileşimler ünitesini de bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sıra DDT testimizde diyeceğiz. Bunu da şuraya alayım. <laughs> İkide bir karıştırıyorum. Şimdi sıra Bilgi Sarmal TYT Kimya Soru Bankamızdan 93 ile 94 arasını yapmakta.
Bu arada arkadaşlar ödevleri yapıyoruz değil mi? Veriyoruz veriyoruz, burada gösteriyoruz ama takibinizi yapıyoruz. Yorumlarda belirtmeniz gerekecek bunları. 93'ten 94'e 12 tane sorumuz var. 6 da burada çözdüm. Toplamda ne yaptı? 18 tane soru yaptı. Hemen planlama ekranımıza geçelim. Böylelikle 7. gün 3. dersimizle beraber 3. ünitemizi tamamladık. 4. üniteye geçmeden önce DDT 4 numarayı çözeceğiz arkadaşlar. Bugün toplamda şöyle bir bakalım. 18 tane soru çözmüştük. DDT'ye geçtiğimizde ise toplamda bu ünitede kaç tane soru çözdüğümüzü hesaplayacağız. Şimdi bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Aman ha, kanala abone olmayanlar abone olsun diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.